Evet arkadaşlar, yeni testimiz dar alanda dönüş. İlk yapacağımız iş, park alanına girerken şu sarı çizgiyi ortalıyoruz ve soldaki dubayla aynayı yan yana getiriyoruz. Soldaki duba, ayna yan yana. Biraz geri çekil oğlum. Biraz daha git. Git biraz daha. Git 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 git. Tamam. Ayna ile duba yan yana getirdikten sonra tam sol yapıyoruz ve sol sinyal veriyoruz. Olabildiğince dubaya ve kırmızı çizgiye yaklaşıyoruz fakat temas etmiyoruz. Tamam, bu yeter oğlum. Şimdi tam sağ yapıp geri vitesi alıyoruz. Evet, yavaş yavaş geri geliyoruz. Yerde sarı bir çizgi var. Şöyle göstereyim. Aynayla sarı çizgi yan yana gelince duruyoruz. Aynen bu. Sarı çizgiyle ayna yan yana gelince duruyoruz. Sonra tam sol yapıp sol sinyal veriyoruz. Birinci vitesi alıyoruz. Yavaş yavaş buradan kalkıyoruz. Yani bu sokaktan dar dönüş bir şekilde 3 hamleyle topluyoruz direksiyonumuzu. Ve testimiz bitiyor ve dümdüz tekrar geldiğimiz yönden geri gidiyoruz.